Şimdi tarihi bir utançtan bahsedeceğiz. 1911 yılında, yani bundan tam 110 yıl önce Sultan Mehmet Reşat İstanbul Sarıyer'de bir topçu karakolu inşa ettirdi. O bina önce amacına uygun biçimde karakol olarak kullanıldı. Daha sonra da askeri lojman oldu. Ancak bina içindeki ahşap yapı zaman içerisinde yıprandı tabii. Çökmeler oluşunca da bina boşaltıldı. O bina şimdi ne bir karakol ne bir lojman, artık sadece madde bağımlılarının tanınmaz hale getirdiği bir yer.
Tarihi karakolu yakıp yıktılar, taş taş üstünde bırakmadılar.
Yakmışlar, yıkmışlar, talan etmişler. Bulunduğumuz yerde tarihi binada nefes almak neredeyse imkansız. Kameramızı nereye çevirsek çok üzücü görüntülerle karşı karşıya kalıyoruz. İşte o odalardan bir tanesini gösterelim. Her yer simsiyah, madde bağımlıları özellikle bu noktada ateş yakmışlar ve tarihi binayı işte bu hale getirmişler.
Burada esrar içiyorlar, içki içiyorlar, ateş yakıyorlar.
Burası Sarıyer'deki Topçu Karakolu. 1911 yılında Sultan Mehmet Reşat tarafından inşa edilen bina, 47 yıl boyunca 3. Kolordu Komutanlığı'na ait bir karakol olarak kullanıldı. Ancak bir süre sonra bina içerisindeki ahşap yapılarda çökmeler oluştu. Kaderine terk edilen bina madde bağımlılarının uğrak mekanı haline geldi.
Burada sadece madde bağımlılarının tehlikesi yok, çökme riski de var. İşte o görüntülerden bir tanesi. Tavan tamamen aşağı çökmüş durumda ve burada kalanlar zaman zaman işte tam da bu noktada saatlerini geçiriyor ve onların da hayatlarını kaybetmesi bu görüntüden dolayı neredeyse işten bile değil.
Evet.
Ne yapıyorlar?
İçiyorlar, içip içip yatıyorlar mesela. Durmadan çekiyorlar. Nerede alıyorlar?
Uyuşturucu var mı?
Uyuşturucu da var, evet.
Buraya gelen madde bağımlıları günlerce kalıyor, adeta bir yaşam alanına çevirmişler. İşte kanıtı, işte yemek yapmak için tencere, işte su içmek için şişeler ve yatmak için halı fleksler. Günlerce kalmışlar, yetmemiş, içeriği de işte böyle kullanılamaz hale getirmişler.
Özellikle akşam üzeri geliyorlar.
Neyle geliyorlar?
Motosikletlerle geliyorlar. Yani öyle ikişer ikişer geliyorlar.
Rahatsız mısınız bu durumdan?
Tabii rahatsızız.
Karakolun her noktasında dolaşıyoruz ve görüntü maalesef bu şekilde. Mahalleli artık canından bezmiş ve köpeklerle önlem almaya çalışmışlar. Karakolun bahçesinde köpek kulübeleri var. Ancak madde bağımlıları buna rağmen buraya girmeye ve burayı talan etmeye devam ediyor.